Değişimlerini, farklılıklarını, benzeşim.
Bu anlamda ben Teos'taki emeği hani çok yakinen 12 senedir takip ediyorum.
Kalliopeia sopha muson prokatageti terpon kesofemis dodota latun skoledon holos ilipus prosoligone estitotsen tot elos o kronos apate.
Konuklar, memleketin belki de en güzel noktasındayız. Teos'tayız. Hoş geldiniz. Bugün burada iki değerli çalışmayı tanıtacağız. Bu çalışmalardan bir tanesi Teos kitabı, bir diğeri de Teos ve Abdera, Barış ve Savaş'ta İki Kent adlı iki kitabımız.
Öncelikle hepiniz şarabın, neşenin başkenti Teos'a hoş geldiniz. Evet, bu kitabın yazımında emeği geçen iki değerli hocamız Musa Hocam ve Mustafa Hocam'dı, değil mi? Mustafa Hocam. İkisine de çok çok teşekkür ederiz. Ellerine sağlık, yüreklerine sağlık. Bize çünkü çok güzel bir eser bıraktılar Seferihisar için. Hem de çok anlamlı bir sefer bu eser bizler bakımından. Çünkü şu anda yapmakta olduğumuz bir proje var. Yunan Kentler Birliği'ni oluşturmaya çalışıyoruz. Bu projenin de bize kaynak olacak, bize ışık tutacak bir kitap oldu.
Antik kentte yazdığım ya da editörü olduğum kitabın tanıtımını yaparım diye hiçbir fikrim aslında yoktu. Yani öyle bir şey düşünmemiştim. Ama Serhat Bey bunun çok iyi fikir olacağını söyledi. Bunu organize edeceğini söyledi. Ve tabii ki burada emeği geçen özellikle belediyemizin, Seferihisar Belediye'mizin, Belediye Başkanımız İsmail Yetişkin'in destekleriyle bu gerçekleşti. O yüzden buradayız. Hepiniz hoş geldiniz bu kitap tanıtımına. Güneş yeterince var, rüzgar da esiyor ama biraz kitabı anlatmak isterim. Tabii gönül isterdi ki katılımcıların herkese kitabı hediye edelim ama bu mümkün değil. Ancak gösterebiliyorum. İş Bankası, İş Kültür Yayınlarından bunu satın alabilirsiniz. İki dilde, Türkçe ve İngilizce.
Tabii bu 12 yıllık bir emeğin sonucu. Aslında 12 yıllık emek bizim verdiğimiz emek ama bu aslında 300 yıllık emeğin sonucu. Çünkü ilk çalışmalar burada 1709 yılında epigrafik araştırmalarla, yani yazıtların kopyalanmasıyla başlıyor. Ardından işte tapınağın araştırılması, Dilettanti Cemiyeti'nin destekleri 1764-1862, ardından Fransızlar 1924-25, ardından Türk arkeologları, benim hocalarımın hocaları Yusuf Boysal Baki Öğün 62-67, ardından Mustafa Uz 80-92 ve 2010'dan itibaren biz burada çalışıyoruz. Tabii burada çalışmayı bize sağlayan Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nün izinleri verdikleri için ve büyük oranda maddi destek sağladıkları için. Ve tabii ki bu çalışmada birçok sponsor bizi destekliyor. Bunları da söylemek lazım. Yani burada bir imece usulü bir çalışma var. Hani biz çalıştık ama destekçilerimiz de çoktu. Bu bağlamda Yaşar Holding Yönetim Kurulu üyesi Emine Feyhan Yaşar, ilk sponsorlarımızdan, hala sponsorluğu devam ediyor. İş Bankası 2018'den itibaren sponsor. Şunu bırakabilirim herhalde yeterince ağır. Bilgiler de var o yüzden. 300 yıllık bilgi birikim var içerisinde. Tabii ki Atlantis Otel, Prenses Otel en azından bize yemek konusunda destek oldu. Belediyemiz her zaman destek, kaymakamlığımız her zaman destek. İzmir Büyükşehir Belediyesi özellikle 2006'dan itibaren büyük ivme kazandırdı çalışmalarımıza. Bizden önceki araştırmalarcıların yaptığı ve bizim 7-12 yıllık kazıda bulduğumuz yeni verilerle bir külliyat oluşturduk Teos için. Ama şunu söylemem gerekir. Bu bir başlangıç. Yani
Biraz daha küçük ebat olarak ama içerik olarak çok zengin, onu söyleyeyim.
onun yavrusu.
<laughs> Evet, Musa Hocama çok teşekkür ediyorum gerçekten bizi ekibine dahil ettiği için ve gerçekten uyumlu güzel bir çalışma yapıyoruz. Bu kitap ne anlatıyor? Ben Musa Hoca kadar uzun anlatmamaya çalışacağım. Teos'un en önemli arkeolojik verilerin arasında yazıtlar yer alıyor. Bu yazıtlar gerçekten kentin dini yapısı, sosyal yapısı, ekonomik yapısı, idari yapısı, her şeyi anlatıyor. Ve zannediyorum yani çok az kentte bu kadar zengin epigrafik veri var. Ve muhtemelen kitabın arka kapağında bir review yapan, bir kitap eleştirisi yapan meslektaşımız bu yazıtın, burada bizim incelediğimiz yazıtın yüzyılın en büyük, en önemli Yunanca, eski Yunanca kaleme alınmış yazıtı olduğunu belirtti.